Tripodumu alıyorum ben.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bomba gibi videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşımla gördüğünüz gibi işte burada arkadaşım Fenerbahçeli ama yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar kanalımın adı Sarı Kanaryam AG10 arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Sarı Kanaryam _AG10. Ben de aynı zamanda bu videoyu yayınlanıyorum. Şuradan ben de sizlere göstereyim. Sizin güzel kanalınızı göstereyim.
arkadaşlar Liverpool City maçı yapacağız.
Liverpool City EFC maçı yapacağız. Benim videom uzun zamandan beri sürüyor. Açıklamalara falan. Uzun şeyleri, maçın dedikodusunu benden dinleyip maçın oynayışını da Süper Kartal'dan dinlemek isterseniz tabii ki de onu mutlaka. Her gencin bir örnek aldığı adam vardır YouTube'da.
Bu da mal bir genç olduğu için arkadaşlar.
Bizim de Ardan Papazyanlardan Ardan Papazyan. Bu arada burada da bir video başladı arkadaşlar. Süper Kartal'ın videosunu bir de bakın.
Arkadaşlar
Sarı Kanaryam AG Sarı Kanaryam _AG10. Sarı Kanaryam'ın S'si, Kanaryam'ın K'si büyük, alt tire AG büyük harflerle 10 arkadaşlar.
K'ni
Arkadaşlar Süper Kartal'dan dediğim gibi videonun maçın oynanışını benim kanalımdan ise arkadaşlar videonun dedikodu kısmını, yani maç istatistiklerini dinleyebilirsiniz.
arkadaşlar birazcık
Bu da böyle bir açıklama olsun. Dediğim gibi daha demin de şimdi Süper Kartal arkadaşımız yeni başlattı maçı.
daha başlatmadım arkadaşlar, parantez.
Yani bizi de böyle şey yaparsanız, o adamların yanına koyarsanız ya çok mutlu oluruz biz de. Yani onların videosunda gelirse
Arkadaşlar 99'luk adam çıktı.
Ha, ne yaptın yine? Ne yaptın yine? Çok merak ediyorum ama. Şu bak, Kartal'ın kendinden göstereyim. Şu benim. Kartal'la ortaya koydu tripodunu izliyor. Burun burun
Arkadaşlar tripod şeylik.
şeylik. Ne?
Pastalık pastalık.
Pastalık değil. Evet, maç başlıyor.
Görüntü kalitesi gibi.
Görüntü kalitesi biraz daha güzel olabilirdi ama yapamadık. Bir dakika arkadaşlar, ben başka bir şey daha deneyeceğim.
Dokunma ya, dokunma.
Bir saniye Kartal.
Anne.
Bir saniye Kartal. Şöyle bakayım bir. Oğlum görüntü kalitesi %200 arttı.
Arkadaşlar yalancı. Bakın mavi pompon kız var burada.
Oğlum o ne? <laughs> Kartal senin adamın ne?
Greatest. Arkadaşlar bende mavi pompon kız var arkadaşlar.
Arkadaşlar adamın saç mükemmel. Bir dakika, ben bunu da kendi YouTube kanalıma göstermek istiyorum. Şöyle.
Bende mavi pompon kız var.
Pompon kız arkadaşlar. City'nin yeni transferi. Yeni onuru mavi pompon kız.
<laughs> Greatest of all time.
Nasıl ne hile yaptık bilmiyorum ama.
Hile yapmadım arkadaşlar. Pompon geldi. Google'a bakın. Yalan söyleyeceğim. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Bu maçları biz çevirmek için de cidden çok uğraşıyoruz.
Arkadaşlar
Pomponun golü.
Greatest of all time. Sarı koca sakalı, mavi pomponu ile.
Atla atla şikeli 99'luk adamı almış karşıma.
Sensin lan şike. Greatest of all time lan bu.
Arkadaşlar burada ben Prime'ı açıp oynamıyorum. Yoksa ben Kartal'ı her zaman yeniyorum.
Arkadaşlar ben bunu genelde 7-3 falan yeniyorum. Bugün bir beni penaltılarda 5-4 yenildi diye havalara giriyor. Cidden. İyi greatest. Hoppa, çok kötü düşürdüm adamları.
Nasıl yaptın o gol sevincini?
Yuvarlak rastgele gol sevinci. Arkadaşlar Utku gol sevinci bağımlısı. Bir şey demeyin Allah'ını seversen.
Çok güzel atıyorum ya gollere. <laughs>
Arkadaşlar hiçbir şey atamaz. Benden söylemesi.
Bu arada genellikle bak şimdi yalan yok, Kartal da farkındadır. Maçın ilk golü hep benden gelir ama devamı Kartal'dan gelir.
Aynen aynen.
Bu arada istediğim maçın özetini açalım.
He?
Hep maçın ilk golleri benden. Boş beleş goller atarım güzelce.
Evet, boş beleş
İlk goller hep benden olur ama devamı Kartal'dan gelir.
Ağlatırım seni.
Tamam mı? İlk golde de mükemmel sevinirim.
Aynen abi.
Üçüncü dakikada falan gol atarım.
Abi dünyanın en dürüst insanı geldi.
Tabii oğlum.
Ama ben çok iyiyim falan dediği için birazcık yalan var.
Salah ya offside, nasıl bir offside ya? Gördünüz mü pozisyonu?
Arkadaşlar birazcık fazla
Benim kanalımda da şey çıkacak bu arada onun.
Gereğinden fazla uyduruyor benden söylemesi. Mal. Arkadaşlar bu kelimeyi söylediğim için özür dilerim diyeceğim de.
Kartal anansı. Premier Lig maçları çok heyecanlı geçer diyorlar.
Arkadaşlar Haaland gibi bir şut ama.
Ama pompon varken hiç eğlence geçmiyor. Kartal şu pomponu çıkartır mısın? Arkadaşlar da bak yorumlar geliyor, canlı yayındayız ya.
Arkadaşlar dünyanın en ama en dürüst ve yalancı insanı bu.
Benim.
Bu.
Elhamdülillah.
Konate'yi de 97 yapmış karşıma çıkıyor.
97 de adamın kendi hakkı o.
Tabi. Arkadaşlar aranızda Konate'yi tanımayan varsa like atsın. Tanıyan da abone olsun.
Sayımızı bilelim.
Evet. Arkadaşlar anneannem arkadan bir şeyler söylüyor ama ne söylüyor anlamıyorum.
De Bruyne. Pompon kız. Pompon kız.
Pompon erkek.
Pompon kız. Ya vallahi şike var arkadaşlar bu maçta ya.
Arkadaşlar bu dünyanın en şikeci insanı bana dediklerini duyuyorsunuz.
Alisson Becker. Rodrigo.
Arkadaşlar benim otistik olduğumu öğrenmiş miydiniz?
Arkadaşlar videolarında bir köpek paylaşıyordu ya bu eskiden. O köpek onun ayağını yardı bir güzelce. Çok güzel ayağını sünnetledi.
Maalesef.
Köpeği tekrar korktan için verdiler. Veteriner de isteyen Samsun'daki veterinerden alabilir o köpeği de.
Arkadaşlar satılmıyor parantez.
Satılmıyor tabii, sahiplensinler yani.
Hayır, sahiplenemiyor.
Neden?
Alamıyorsun yani köpek sende olamıyor.
Neden? Neden?
Eğitiyorlar lan. Mal.
Köpek daha eğitiliyor mu?
Arkadaşlar bu biraz mallık yaptı. Ben 30 milyonuncu kez söylüyorum buna.
Köpek daha eğitiliyor mu?
Evet.
Sen alacak mısın tekrar eğitildikten sonra köpeği?
Hayır. Hayır. Alamayacağım.
Neden?
Mallar vermiyor.
Kim vermiyor?
Mal veterinerler. Arkadaşlar bu böyle bir sohbet girdi ama.
Olur arkadaşlar bazen onlara.
Çok özür dilerim.
Ah be, bu videoda Ardan Papazyan'ın videosunda çıktığımızı düşünsenize. Ya da şeyin Eagle 5'in videosunda çıktığımızı düşünsenize be.
O sırada onlardan birine çıkıp ünlü oluruz. Biz.
Valla arkadaşlar ne seviniriz be. Valla. Şu garibanları bir güldürün ya.
Anne oğul. Anne oğlun ünlü oldu. <laughs>
Valla. Düşünsenize arkadaşlar ünlü olduğumuzu falan Milan, Inter Milan.
Arkadaşlar bizde çok yakın takipçi yoktur kesin yani.
Arkadaşlar benim takipçilerim genelde cidden annem babam benim takipçim değil. Ben bu işlerle uğraşmam diyorlar.
Benim de arkadaşlar.
Git ne yapıyorsan yap diyorlar.
Bana da.
Hatta annem bana ilk başta izin bile vermedi video çekmeme. Sonra zorlayınca
Ben bir kere babamla kudurma videosu attım. 10 bin izlediniz arkadaşlar. <laughs> Bütün görüntülenmelerim orada saklı. Arkadaşlar adamı öldürdük. Hıcığın teki o.
Pompon kız.
Sensin lan pompon. Her şeyde sen de var.
De Bruyne pom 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 kız.
Arkadaşlar televizyonu kırdı Utku. Oha!
Alisson Becker.
Diye arkadaşlar belki de görmediniz ama direkten döndü.
De Bruyne ayaksızı.
Çünkü yemin ederim direkten döndü.
De Bruyne ayaksızı.
Cidden ayaksız bir vurdu bu arada.
Zirgür. Verdi pası Sgozubulara. Darwin.
Szoboszlai arkadaşlar bu hiçbir halt bilmiyor.
Abi oluyor.
Bana kızmayın. Arkadaşlar koyu Fenerbahçelilere kapatılsın diyeceğim de Fenerbahçeliler de vardı aramızda. O yüzden demeyeceğim. <laughs> Gördüğünüz gibi şöyle bir şut çektim.
Bu arada arkadaşlar Supercell'den sponsorluğum var benim de. 5 tane star, efsanevi star hediyesini arkadaşlar kesinlikle kaçırmayın. 3 gün kaldı.
Arkadaşlar adam ondan Leon ve Amber çıkardı.
Şuraya bir yere koyarım onu da.
Yemin ederim.
Onun da videosu var. Benim hesabımda görürsünüz.
Arkadaşlar videosu yok bence. Açılım videosu yok, ben biliyorum.
Açılım videom yok. Evet ama Kartal, Süper Kartal da gördü.
Evet biz beraber video çektik.
Ve videoları da paylaştık zaten. Oynayış videolarımızı falan paylaştık hepsini.
Gol oluyormuş arkadaşlar geride.
Yürüsün git.
Sen yürü git lan, takipçilerimle nasıl konuşuyorsun Turek?
Severmiş takipçilerini de.
Ne bekliyorsun lan?
Arkadaşlar siz ayrısınız, biz ayrıyız. Her dakika takipçilerim takipçilerim.
Arkadaşlar dünya bir yana siz bir yana.
Riz yapasım geldi kanka.
And a corner to come for Manchester City.
Riz yapacağım. <laughs>
What a chance here. A body in the way.
Çok ihtiyacım yok paraya pula benim. Tek istediğim de kafamı boşaltmak. Vah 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 vah.
Bu arada Lev Yashin profil fotoğrafı adı Lev Yashin galiba.
Liverpool exploiting the space on the flank.
Ona milyon kere teşekkür ediyorum.
Oh, but he's won the ball. What happens now?
Eagle 5 ne olur onu ünlü yap. Adam çok iyi.
And a marvellous save.
Beni çok... Kanka 10 kişisin biliyorsun değil mi?
Just shows great reflexes and
Ben mi?
Evet.
Hangi ara?
agility to keep that out. It's a top class save.
Hani free kick yaptın ya hani. Gol giriyordu.
Onu da aldım mı?
And it's on now.
Kırmızı aldın lan.
Oh, what a really good save that was.
Arkadaşlar bu galiba oynatmış kafayı. İhtiyacım yok para yapıla benim tek. Oha ölü yaprak veriyor.
Ay topu fazlalanmaya bak.
Atsana bir. <laughs>
And he's got to clear his lines now.
Ruben Dias.
Ruben Siyas, Alexander Arnold,
Ruben Sivas. Sivas koş.
Sivas Ruben,
Kangal. <laughs>
And the ref has claimed advantage here.
Robertson'a bir müdahale.
Alisson Becker, Alisson, Ali, Alisson'a verdi Ali,
Ali. Ali.
Salah.
Muhammed Salah, Darwin, Southampton, Bernardo Silva, Bernardo Silva, De Bruyne, De Bruyne vurdu, Alisson.
And he'll have a go here.
Arkadaşlar severim power shot'ları bu arada.
Oh, that's brilliantly saved.
Alisson mükemmel bir kurtarış.
Behind it goes for a corner.
Arkadaşlar severiz power shot'ları bu arada.
Behind it goes, City corner.
Roberto Rodri.
Rodri röveşata arkadaşlar.
The attackers to feed on, hung on to the ball well.
Alisson çizgide.
Severiz.
And that could now come back very quickly. Bernardo Silva.
Ah be, düşünsenize arkadaşlar, çok çok
He takes aim.
Eagle 5'ten 10 kat daha ünlüyüz. 10 milyon abonemiz var arkadaşlar.
Eagle 5'te Eagle 5'in videosuna çıkıyoruz.
Taking this on.
Arkadaşlar yardım ederseniz bu arada bizden biri olup Eromni'yi geçebiliriz.
Trying his luck from range here.
300 bini de geçeriz.
Geçeriz tabi arkadaşlar ama sizin o güzel kalbinizin yardıma ihtiyacı var.
And on that whistle, the first half ends at the Etihad.
Hem de ne?
Bu arada kızlar her zaman size de açığım.
Well, he's produced a masterful performance up to this point. 10 out of 10.
Arkadaşlar bu Riz için doğmuş bir insan.
Corner kick played in.
O yüzden
Kaslarım da iyidir, kartal bilir.
And how has that been kept out?
Her bir baklavam atom karıncalarına.
Oh, no idea. You just expect.
kızlar dünyanın en yalancısı bu, inanmayın.
Yalan mı lan? Görmedin mi hiç sen benim baklavaları?
Bir tek baklava gördüm. Başka hiçbir altın yoktu.
The second half is underway after a big statement from Manchester City
Ya 12 santim.
Benim yok, tamam.
in the first.
Ha ha ha.
<laughs>
Goalkeeper has that and keeps it in his grasp.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Arkadaşlar büyük itiraf yapabilirim videonun kapağını.
It looks a good ball.
Başlığını.
Arkadaşlar bu arada bunların hepsini Riz için yapıyoruz ha.
And the assistant raises the flag offside.
Yani öyle bir şey yok.
Well, he just got a little bit too excited there.
Riz için yapıyoruz.
He wanted to get in behind quickly, but it was about timing it right, and he went far too early.
Bu rizci olduğu için arkadaşlar. Bu arada sahte offside vardı daha demin gördüm. Bu arada
Ben çok
Free kick awarded here.
oynamayı
sıkıcı oldu bu arada arkadaşlar bu maçta ya.
Ref views that as a foul.
çok bilmiyoruz arkadaşlar. Kızmayın Allah'ını seversen.
Tabi.
Mac Allister.
Ben bir tane arkadaşıma Madrid GS yapmıştım arkadaşlar.
Salah.
Onu...
12'ye 2 mi neydi?
Hayır lan oğlum, 14'e 2.
Breaking up pace, this could be dangerous.
Çok güzel. O arkadaşımızı da boş verin.
O arkadaş.
Onun da bir YouTube kanalı var da bizden çaldı YouTube'u.
It's a shame for them, nothing doing.
Hayır, onun videosu bile yok arkadaşlar. O zaten.
İşte arkadaşlar biz YouTube kanalı açtık böyle geçen yaz işte.
Arkadaşlar o zaten mal.
Onu kıskanmaya başladı bu. O da açtı.
Nicely played through.
Bir şey beceremedi tabii.
What a chance here.
O zaten mal arkadaşlar.
Excellent work in goal there. Well saved.
Benden söylemesin. Hatta mallığını geçtim.
Well, ambitious effort.
Dünyanın en kıskanç insanı. İsmi öyle başlıyor bizim sitede.
Liverpool have it back now.
Bir numara. O videoyu görürsen
Face out wide for Liverpool.
mıçtık ama.
Luis Diaz.
Oh!
And it's hit the bar.
Maçın bu arada maçın direği.
Oh, so, so close.
Maçın direği arkadaşlar.
But now they can breathe again.
Bu da Utku'nun bir şeyi.
Yeah, that was so close, Guy, and I thought it was going in.
Klasiğidir.
It's a huge relief from the keeper there.
Her zaman maçın crossbarı bendedir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine kazandı maçın crossbarını.
A chance to get in behind with that.
Arkadaşlar her an power shot vurabilirim.
Well, speculative effort.
Yakınlaştırmayı kapattım.
And that's a great bit of goalkeeping.
Tık.
That's what he's there for.
Yakınlaştırmayı ben kapatmasını istedim çünkü
And it's held with a real sense of relief.
Yeah, he gathered it well in his second attempt, but what a save in the
yakınlaştırıyor, çok kötü oluyor. NPC'ler gibi hissediyorum kendimi.
Arkadaşlar
end.
Bir de benim gözüm bozuk, tamam mı arkadaşlar?
It's a superb stop.
İlk defa oynuyoruz bunu böyle. Lan bu yakınlaşıyor ne oluyor diyor.
nah ilk defa, nah ilk defa.
Size bir sponsorluk daha göstereceğim arkadaşlar.
They've lost it there, and the attack is over.
Ne lan?
The counter looks on here.
Instagram kullananlar bir sürü vardır.
Options available.
AZRYRD Instagram hesabını takip etmeyi de unutmasınlar.
Arkadaşlar bunun arkadaş o bunun kuzeni onun bodyguardlığını yapıyor, yemin ederim.
A bit of a clumsy challenge, and the ref blows for a free kick.
Onun bodyguardlığını yapıyor.
Nunez.
AZRYD neydi lan?
Adı Azra.
Arkadaşlar Instagram'ını takip etmeyi de unutmasınlar.
Keep going the referee advantage.
3 milyon takipçisi varmış da ben inanmıyorum arkadaşlar.
No advantage, and he will bring it back for the free kick
Fenomenliğe doğru koşuyor.
Koşuyor.
after all.
Tabi koşuyor. Arkadaşlar cidden koşuyor. İronidir.
Influencer olmaya çalışıyor arkadaşlar.
It's on for the shot! Well, from
Becerebilirse.
Çocuk çok iyi ironi yapıyor arkadaşlar yani.
so far out, it didn't appear to be the best option. Close, though.
Becerebilirse influencer olacak.
Well, it surprised everyone, including me.
İroni videosu var arkadaşlar.
It's a decent effort, you've got to say.
Arkadaşım sayesinde ironi videosu yaptık.
Mükemmel ironi. 2-0 bitecek gibi maça.
Arkadaşlar çok büyük ihtimalle zaten öyle olacak.
Nunez.
Adam da 97.
El hocam.
De Bruyne.
De Bruyne.
The crowd urging him to shoot.
Penaltı.
He's given it. Penalty.
Arkadaşlar mal penaltı yaptı. De Bruyne'mi de sakatladı beyinsiz.
Bitti maç.
Maç bitti arkadaşlar. Ağlayır. Ağlayır. Bakın şimdi şaplatacağım. Haaland'a değil ama. Greatest of all time. Şöyle bir şut çekeceğim.
Make it 3-0.
Ve gol atacağım.
And it's in.
90'a.
Composure from 12 yards out.
Greatest. Takla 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 takla.
Harita bak şu gol sevincini yap ha. Çok güzel bir gol.
Arkadaşlar geçiyor o var ya.
Well, we've witnessed the Manchester City masterclass so far.
Bizim o mal arkadaştan öğrenmiş.
You sense it's a matter of how Many.
Sahte kuzen bunlar.
Senle de akrabayız.
Could be a chance. And ready for it coming his way.
Bu arada bizi gördüğünüzde kesinlikle alakası olmayan iki YouTube kanalı diyoruz ama biz cidden önceden beri kuzeniz, bir de YouTube kanallarımız popüler olunca tanıştık ya.
Corner kick played in.
Çok popüler biz. Oha, röveşata mükemmel.
Arkadaşlar Röveşata'yla Greatest.
Incredible strike.
Mükemmel bir röveşata.
That's got everything you'd ever want to see from a goal.
Lan adamla forma ismi Greatest, formasında iyi yazıyor.
<laughs> Çünkü adı iyi.
Well, here it is again, and it's a good delivery in from the corner, and a neat and difficult technique, and he makes it look so easy.
Kanka bak benim beynime error verdi biliyor musun?
Watches the ball onto his foot, and then just cushions it past the keeper.
Arkadaşlar bunun beyni kolay error veriyor. Aldırmayın.
It's a really neat
Arkadaşlar ben
Aldırma.
finish.
biraz fazla sponsorluk yapıyorum
Ya.
He's in here.
biliyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, para sponsorluk.
Anam. <laughs>
Özür diliyor arkadaşlar bunu dediği için.
Struggling to keep the ball there.
Özür dilerim. Dermişim gelirsen dermişim. Onu da dermişim. Hadi free kick kazanacağım. Hadi at at gel gel gel.
Ya Jack Grealish bak keseceğim senin bir yerine.
Bu Grealish oynamıyor ki.
Hmm.
That's where it ends, with possession lost.
Foden o.
Ha.
Arkadaşlar Utku birazcık mallık yapsa da böyle girmeye devam ediyoruz.
Counter-attack coming, away they go. No need to stop the play, on they go.
Arkadaşımıza.
Evet, maçın ikinci crossbarı.
Diaz, found nicely and in.
Ve altı.
And a fast break ends with a finish that didn't miss by much.
Artı sarı kartı.
He certainly broke with pace and with quality.
Arkaya.
The movement off the ball was difficult to mark.
Arkadaşlar yanlışlıkla bir değişiklik yaptım ama
Çok zekice bir iş.
The only thing missing was the finish.
Ake girdi. Kim çıktı bilmiyorum. Arkadaşlar Ruben Dias çıktı.
Mantıklı.
Arkadaşlar Allah beni ne yapsın? Siz yazın yoruma ne yapsın?
Influencer yapsın.
Allah yapar.
Good ball, decent looking attack this.
Hayır Allah istese yapar da. Yani ben influencer olacağım beceri var mı ki bende? Allah verirse olur.
Excellent reading of the game to win the ball.
<laughs> Ben de Mr. gibiyim ama erken başladım.
Gets past really nicely. Well, in that sort of position, you simply have to get it closer than he did there.
Arkadaşlar benim Mr. Beast'le ne farkım var? Sarı saçlıyım. Amerikaca konuşmayı biliyorum bu arada bak, Amerikaca.
Amerikanca. Bu hiçbir şey değil.
Frijanodo. Bugün hepinizi benden 500.000 dolar arkadaşlar. Bu maçta yenilirsem eğer Kartal'a 200 TL vereceğim.
Hadi ver hadi. 200'ü ver.
He's lost it, could be costly.
Mal 200 ver lan. 200'ü mü ver?
Arkadaşlar ben de artık bu oyundan, reklamdan sonra Mr.
Bernardo Silva.
Beast gibi olacağım.
Oyna lan. Bana ne?
Arkadaşlar IShowSpeed mi ben mi? Tabii ki de ben. Neden?
Ayşe
Raul Jr.
Çünkü ben Arda Güler'i seviyorum. Arda Güler'liyim ben.
City have it back now.
Arkadaşlar ben.
Arkadaşlar Arda Güler'den kanalına prim kasıyor ama benim kanalına abone olmayı unutmayın.
Too much on the pass and over the byline for a goal kick.
Arda, bakın şu mavi renkli kanka eşittir Arda. Arda, Arda, Arda.
Manchester City Arda oluyor kanka.
Bu arada bilmeyenler varsa Manchester City benim.
Ana.
Liverpool.
Hayır, yanlış söylüyor. Nasıl bir yalancılık bu ya?
Oğlum böyle bir ağlaklık var mı acaba ya dünyada?
Just needs the composure now.
Garanti gol kaçıralım şöyle.
And he'll take this on. Only the keeper in his way. And it's a bad miss.
It's not that far away.
Ay sevgili acaba.
It's a decent effort.
Power shot.
Just really lacked composure in the finish.
Arkadaşım arkadaşlar. <laughs> 4-0 belki de 5-0 yenmeyi başardım.
And over the touchline it goes. It'll be a throw-in now.
Normalde 7-3 yeniyordum. Öyle bir şey yapamadım ama gol de yemedim arkadaşlar.
Plan to go a long way with this.
Yani.
And the defence has done. What a chance!
Biz de adımız yani.
And now it will be a City corner.
Bir dakika oğlum, Alvarez çok iyiydi.
Arkadaşlar dünyanın en mal insanı bana bunu öneriyor. Dünyanın en mal insanı ama.
It's played in now.
Ben değilim.
O arkadaşlar.
Oh, a great chance!
Ben değilim.
And that's not a bad save at all.
Alisson'un eline 30 artı birinci kez kırıyorum.
Bu videodan sonra arkadaşlar şey çekeceğiz.
Redelivered.
Ne çekeceğiz amına yeter.
Big chance here.
Futbol nasıl profesyonelce
Oh, it's still in there.
Ananı.
oynanır?
Ya onu çek.
Top kontrolü nasıl?
Arkadaşlar onu çekmeyeceğiz benden söylemesi.
Oh, it's clean away from goal.
En iyi top kontrolü nasıl yapılır diye bir video çekeceğim.
Superb defending.
Çekmeyeceğiz lan. Sus.
Asking quite a lot to score from there, and that's missed by quite a bit.
Sen bu topsun. Sen bu topsun işte.
Oh no, what's he doing there?
Böyle vururlar adamı abanırlar.
That's an opportunity wasted. It's got to be a perfect shot to beat the goalkeeper,
Yap.
Sen ne yapacaksın?
and that wasn't.
Bana. Arkadaşlar yanındaki Puma reklamlarını görüyorsunuz değil mi? Pumaları alın kesinlikle. Sponsorluk aldım yine Puma'dan.
Luis Diaz.
<laughs> Ananı. Arkadaşlar bu arada sponsorlar almadı yani.
Liverpool with real width here.
Yani.
Yemin et demesem bilmiyorlar daha.
Oh, and he's left his man behind. Oh, top quality
Gole
Dünyanın en iyi kalecisi dermişim Kasper ve
goalkeeping to deny what looks a likely goal. Chance now for a quick transition.
Schmeichel.
Kasper Schmeichel ve babası varken. Hiçbir şey lan. Kapat.
Arda. Arda. Arda Güler ve Arda.
And he'll have a go here. Well, it looked promising, but it hasn't proved to be much of a test.
Arkadaşlar bu Arda Güler aşığı. Sizden bile bu yani inşallah Arda Güler'in sevgilisi görmez ama aşık ya.
Darwin Nunez. Oh, that's offside. They might have been in there otherwise.
Arkadaşlar Arda Güler'i yani görsem herhalde
The pass is incomplete.
Senin yanında olsam var ya.
Nicely won.
Seni var ya. <laughs>
ne bileyim arkadaşlar.
And that brings an end to the match. With disappointment felt in the away end, it's 3 points dropped.
Arkadaşlar bir adamla 4 gol attım.
Arkadaşlar iyi yazıyor arkasında.
Well, how did they not get something from this? They played
Yanar.
En iyi, bak bir dakika.
well, maybe just lacking in both boxes, but overall they felt they should have been.
En iyi iyi. Nasıl bir oyuna <laughs> error, oyuna nasıl
Ah sevgim.
It's on now.
bir error verdiyse
Oh, what a
Ah
Kartal.
really good save that was.
sevgim. Yapayım mı?
Atla lan, atla oğlum. Atla Kartal, atla.
Bu benim elimi çekmiyor.
Kamera şurada olacak olabilir mi?
Orayı görmedin.
Süper Kartal çok zekidir.
Orayı görmediniz.
Bunu yaptı. Bu arada Recep İvedik fanıyız biz topluca arkadaşlar cümleten.
Arkadaşlar maç bitti şimdi. Antrenmanda bir tane şutumu görüp hatta kapatıyoruz. Uzatmayalım.
Hepinize görüşmek üzere. Benim kanalıma ve Kartal'ın kanalına abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Money money ring ring money is
Arkadaşlar <laughs> unutmayın kanallarımıza abone olmayı. Bu çocuğu seviyorsanız unutmayın. Unutmayın. Abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar anneannem şu an video çektiğimizi bilmiyor.
Görüşmek üzere. Dediğim gibi Süper Kartal da burada benim videomda oynuyor.
<laughs>
Pimp çek attı Süper Kartal.
Bir çek.
<laughs> Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Çok bayılırız.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.